Seyhan ablam için getirdim diyeceksin. Yüklü, canı çeker, afiyet olsun diyeceksin, gireceksin, tamam mı oğlum?
Tamam ustam.
Samim abinin kapısından içeri girer girmez çaldıracağım.
Çıkınca arasam.
Ya oğlum içeri girince arayacaksın. Test yapıyoruz Cumali. Bakacağız yani telefon çekiyor mu çekmiyor mu? Her yeri dolaş, her yere bak, iyice mi dolaşacaksın yani.
Olur ustam.
Hadi, hadi bakayım aslanım. Hadi yavrum, hadi göreyim seni, hadi. Of.
Cumali zahmet oldu canım benim.
Afiyet olsun Feride ablam.
Sağ ol. Oldu o zaman. Halim'e de teşekkürlerimizi söylersin Cumali.
Söylerim ablam.
Oldu o zaman Cumalicim.
Ablam bir bardak suyun varsa.
Su mu? Gel içeri gel. <laughs>
Ya Resulallah. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hı. İçeride, güzel. Aferin. Aferin aslanım.
Cumali harikasın. Tam da canım tatlı istemişti ha.
Afiyet olsun Seyhan ablam.
Sağ ol.
Alo.
Ha Cumali orada mısın? Güzel. Sesim geliyor mu?
Geliyor ustam.
Net mi?
Ee, net ustam.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Cekiyor Cumali. Peki, ayağa kalk. Turlayacağız oğlum. Şimdi birkaç adım böyle bir sağa at bakayım.
Attım ustam.
Peki Cumali, sola dön yürü. Oğlum belki bir yerde çekiyordur, belki bir yerde çekmiyordur. Ne bileyim ben, durmak yok yani. Sol tarafta nasıl?
Cumali kurban olayım, rahatın yerinde mi senin?
He. Ustam vallahi cam gibi şu anda ne çekiyor yani.
Cam net, açık. Peki kapat gel Cumali. Kapat gel, kapat gel. Tamam hadi. Çek açık net çekiyor.
Sağ ol Feride ablam.
Afiyet olsun canım, iyi misin?
He. Neyse ben gideyim, Allah'a ısmarladık.
Güle güle Cumali.
Ablam görüşürüz.
Kendine iyi bak Cumali.
Oğlum Feride oradayken niye çekiyor diyorsun Allah'ın tevgesi.
E sordun ya ustam.
Oğlum he de, evet de, şifreli konuş. Allah Allah, kesin anladı.
Neyi ustam?
Sana ne?
Ustam bugün çekiyor ama belki dün çekmemiştir. Bir arıza olmuştur.
Arıza.
Evet ustam, hat bu. Belli olmaz.
Öyle mi diyorsun lan Cumali? E nasıl öğreneceğiz?
Soracağız.
Kime?
Ustam aklıma bir şey geldi ama.
He? He?